bakıyorum. BF uzunluğu 3 bölü 2'dir. Şu uzunluk size 3 bölü 2 verilmiş. Şimdi bunu yazmayın. Birazdan grafik kısmına geçeceğim çünkü. Açı verilmiş alfa. Şu açı bakın. Bu nasıl bir açı çocuklar? Osman, bu nasıl bir açı?
Yani geniş açı olarak mı soruyorsun?
Geniş açı. Yani ikinci bölgede. Ona dikkat et. Kotanjant alfa ve tanjant alfa değerlerini bulunuz demiş. Soru bu. Kot alfa, tan alfa. O zaman ne yapıyorsunuz? Yapacağınız iş burada. Bu da soru kolay bir soruymuş ama neyse olsun. Şimdi şuna karar verelim önce seninle beraber. Şu uzunluk 3 bölü 2 dediği ve şunu hatta ben daha da düzgün yazmak istiyorum. Renk değiştirerek yapalım. Şunu önce bir sileyim. Şu karışıklıkları da düzeltelim. Daha güzel görünsün. Tamam. Evet, şimdi Osman. Bu yarıçap değil mi?
Evet.
Birim çemberdeysen burası 1 değil mi?
Evet.
Yarıçap teğetin değme noktası diktir. O zaman burası da 90'dır. Bu teğet çünkü B noktasına. Hatta biz bu ekseni kotanjant ekseni dediğimizi biliyorsun. Mesela şuradan çizmiş olsaydım x eşit 1 doğrusudur. Buna da tanjant ekseni diyorduk. Hatırladın mı?
Evet.
Çok güzel. O halde bunlara dikkat ediyorsunuz. Mesela bu alfa açısının tanjantını bulabilmek için onun uzantısını alıyordunuz. Şurası 1 virgül tanjant alfadır. İşte şu noktanın koordinatı tanjant alfadır. Uzunluğunu istiyorsaydım şu uzunluğu Osman, ne derdin? Sana sorun bu olsun. AK diyelim buraya. AK ne olur? Uzunluğu.
AK ne olur? Yani bilemedim şu an.
Ama bak şimdi tanjantı eksenini biliyorsun. Bu x eşit 1 doğrusu. Bu noktanın apsisi 1'dir her zaman.
Aha.
Şu değer o açının tanjantıdır.
Evet.
Tanjant alfa, dikkat et, bu sayı doğrusu değil mi x eşit 1 doğrusu? Şurası 0'dır.
Evet.
Aşağı doğru gidince eksi gider. Yukarı doğru pozitif gider. Şurada ordinatı tanjant alfa olduğuna göre şu uzunluk sence nedir? OK uzunluğunu soruyorum.
Cidden şu an yorum yapamadım.
Bak şimdi asansöre bindin, zemin kattan bindin asansöre. Aşağı doğru gidiyorsun. Eksi 4. kata indin. Bodrum katının bilmem neresi, eksi 4'e indin. Anlaştık mı?
Evet.
Bu uzunluk eksi 4 müdür?
4'tür.
O zaman şu uzunluk nedir diyorum.
Ha öyle direkt tanjant o zaman. Tanjant alfa.
Ama direkt tanjant diyebilir misin?
Eksi 4, işte bu da negatif olduğuna göre uzunluk negatif olamayacak.
Eksi tanjant alfadır.
Hah, işte olay bu. İşte bu uzunluğu soruyorsam eksi tanjant alfa. Anlatabildim mi?
Ha, tamam hocam, anladım.
Mesela şuranın tamamını soruyorsam o zaman cevap ne olur? KF uzunluğunu bana söyle.
Ne olur? Tanjant A, eksi alfa alt tarafı, üst tarafı da direkt tanjant alfa mı?
Ama burası 1 değil mi şu uzunluk? 1 eksi tanjant alfa olmaz mı?
Ama orası şeye gitmiyor mu hocam? EF'den geçmiyor mu?
Hayır, hayır ben pardon şuraya F noktası şuradan tam F oradan demeyelim, F demeyelim. Belki sen orayı karıştırmış oldun. Yani ben orayı düzelteyim sana. Şu noktaya M noktası diyelim.
Ha, tamam. O zaman evet.
KM uzunluğu oldu mu? Ha. KM uzunluğu ne kadar oldu? Şu uzunluk 1 birim.
Bir
Bu uzunluk eksi tanjant alfa. O zaman KM uzunluğu, uzunluk istiyorsam 1 eksi tanjant alfa. Şimdi var mı burada sorumuz? Ya da göremediğimiz?
yok şu an.
O zaman bunu anladık. Bunu anladıysam burayı siliyorum. Çünkü onu sormadık. Sorumuz o değil. Ben sadece bir yorum yapalım istedim. Herhalde yorumu anladık diye tahmin ediyorum. O zaman soruyu kendine gelelim. Sorumuz şuydu. Şimdi bana nereyi vermiş biliyor musun? Şu uzunluğu vermiş. 3 bölü 2. Ve bu açının kotanjantı soruluyor. O açının kotanjantı, biliyorsunuz kosinüsünü sorsaydım, şu nokta değil miydi? Birim çemberi kestiği noktanın apsisi o açının kosinüsüydü. Yani kos alfadır. Burası sin alfadır. Anlatabildim mi? Mesela burada o açının kosinüsünü de sorayım. Kos alfa nedir? Ama ben neyi sordum soruda? Kotanjant alfayı sordum. O zaman ikisini de istiyorum. Hem kos hem kotanjant. Ne diyorsun? Bulabilir misin?
Ben şey yaparım hani alt tarafa alfadan geçerim ama çıkar mı bilmiyorum.
Ha, 180 eksi alfa derim. Evet, oradan da yapabilirim. Ama ben sana önce şöyle bir şey yapayım mı? Bak şimdi çok kolay bir şekilde çözeceğiz. Nasıl çözeceğiz biliyor musun? Önce kotanjantı hatırlıyor musun? Açının bitim kolu, bak bu bitim koludur. Açının bitim kolunun kotanjant ekseni kestiği nokta, bu değil mi kotanjant ekseni? Y eşittir 1 doğrusu kotanjant ekseni demektir. Kotanjant ekseni kestiği noktanın bir şeysi hep sabit. Neyi hep sabit burada?
Y'si.
Çok güzel. Y'si hep 1 çünkü. O halde apsisi kotanjanttır diye tanımlamadık mı?
Evet.
Orada değişen x yani kotanjant. O halde açının kotanjantı o ekseni kestiği, bak açı geniş açı zaten. Ve kestiği nokta dikkat et sıfırın solunda negatif olmalı. Zaten biz geniş açıların kotanjantının, tanjantının, kosinüsünün negatif olduğunu biliyoruz. Doğru mu?
Evet.
Çok güzel. O halde kotanjant alfayı bulabilir miyim? Bak şimdi. Şu uzunluğu bilsem kotanjantı bulmuş olmaz mıyım Osman?
Evet. Orası da 3 bölü 2 midir yani yine?
Çok
Tam ortadan böler.
iyi düşün. Şurası dik üçgen. Lütfen düşün. Dik üçgen. Yükseklik var.
Yani 3'e eşit, ikisinin çarpımı 1 olacak. Yani,
Harikasın. Yani öklit istiyorum. Onu gördün. H kare 1'in karesi eşittir. 3 bölü 2 çarpı şu uzunluğa da A diyelim mi? Çarpı A. Gel A'yı bulalım. A 2 bölü 3 olmaz mı Osman?
evet.
A 2 bölü 3 ise senden kotanjant istiyordum. Söyle bakayım kotanjantın değeri nedir?
O zaman eksi 2 bölü 3'tür.
İşte bu. Olay bu. Bunu istiyorum. Harikasın. Şimdi kotanjantı buldum. Bir de kosinüsü istedim ben senden. Kosinüsünü bulabilir misin?
Ben üçgen çizerdim, oradan bulurdum.
Bak ben de çizeyim. Hiç şey değil. Bak şimdi nasıl yapacağım biliyor musun? Şurada üçgen var zaten. Açının bitim kolunun birim çemberi kestiği nokta olduğuna göre şu uzunluk ne kadar?
1.
Çok güzel. Burası 1. Yarıçap çünkü. Şuradaki açıyı bana bulabilir misin? Alfa cinsi.
180 eksi alfa.
Çok güzel. İşte bu da dik üçgen. Cosinus dediğiniz uzunluk, şimdi bakın ben uzunluğu bulacağım. Onu da söyleyeyim. Önce bu dik üçgende kosinüsü nasıl bulabilirim? Gel şimdi şöyle yapalım. Cosinus açı şu 180 eksi alfa. Hatta biz şunu da biliyoruz. Yatayda alfanın hiç nerede olduğuna bakma. Bunu hani indirgeme yapıyorduk, hatırladın mı? Burada indirgeme yapalım.
Hı hı.
Kaçıncı bölgedesin şu anda?
İkinci bölgedeyiz ve eksi kos alfa olur yani.
İkinci bölgede cosinus işareti. O zaman eksi kos alfa olacak. Doğru mu?
Evet.
Ben o zaman kos 180 eksi alfayı bulduğumda o eksi kos alfaya eşit olacağına göre kos alfayı bulabilirim. Gel şimdi kos 180 eksi alfayı nasıl buluruz? Bak şimdi ben sana şöyle anlatayım. Şurası onun komşusu. Yani istenen uzunluk. Ona x, bu da b diyelim. Bu dik üçgende b bölü 1 değil midir?
Evet.
Eksi kos alfa. Yani kos alfa eksi b'dir. Bunda hemfikir miyiz?
Evet.
Çok güzel. Ha hocam b'yi nereden bulacağım? Kos alfayı nasıl bulacağım diyebilirsin. Ben de sana diyorum ki aslında hiç buradan şu yaptığım işlemi yapmadan ben kotanjantı, hani bir tane trigonometrik oranı biliyorsam diğerlerini bulabileceğimi biliyorum Osman. Doğru mu?
Evet.
O zaman gel diyorum bir dik üçgen çiz. Hatta şöyle çok karışık yazacağımız için şu siyah alalım. Ne yaptığımızı daha rahat görelim. Çizdik mi dik üçgeni?
Evet.
Açıya alfa değil mi bu açı? Alfa dediniz. Şimdi şu eksi onun işareti bölgeyi verir. Bölge. Trigonometrik oranı ise budur. Uzunlukların oranı. Kotanjant neydi? Komşu dik böyle karşı dikti. O halde komşusu bunun nedir? Şurası komşusu.
2,
Karşısı?
3.
Çok güzel. O halde kotanjant alfa Osman 2 bölü 3 dedik ya. Gerçekten şu 2 bölü 3 ama şurada eksi var hocam. Evet, o eksi bölgeyi veriyor. Demek ki oran yazılırken o eksiği devre dışı bırakıyorum. Bölgeyi olduğunu unutmuyorum. Kaçıncı bölgedeyim? İkinci bölgede. O zaman kosinüsünü istiyorum. Kosinüs de ikinci bölgede nedir Osman?
Yani bununki 2 bölü kök 13'tür. Eksi 2 bölü kök 13.
Bir dakika. Önce işaret istiyorum. Bölge. Hangi bölgedesin?
Eksi
Ha, çünkü ikinci bölgedesin. Eksiği bir kere yaz. Kosinüs komşu. Komşu bölü hipotenüs. Yani nedir o zaman?
2 bölü kök 13.
Pisagor kök 4, 9, kök 13. Hipotenüsü bulduk yani. Bak kosinüsünü de bulduk. Gördün mü?
Evet.
Zor muydu?
Yok hocam, değildi.
Ama sizin öğrenmeniz, bakın ben bunu bu şekilde sana bekliyorum farkındaysan cevap bekleyerek yapıyorum. Sizin de kendiniz böyle çizeceksiniz. Ya bu neydi? Ben ne yapıyorum? Açının bitim kolunun birim çemberi kestiği noktanın apsisi evet kostu. Ha bu budur. Veya açının bitim kolunun işte kotanjant ekseni kestiği noktanın apsisi kotanjanttır. Bunları yorumlayarak, çizerek uzunluksa evet burada kotanjantın işareti.